Çocuklarım selamlar, sevgiler. Bugün U sesini öğreneceğiz. Neler yapacağız? Başlayalım, görelim, öğrenelim. Ama başlamadan önce beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Şimdi çocuklarım bakıyoruz. U sesi bulunan varlıkları işaretleyeceğiz. Burada gördüğümüz şey üzerine İngilizce yazsa da bu bir undur. Un derken U sesi kullanıyor muyuz? Evet öğretmenim, kullanıyoruz. İşaretledik. Geldik, burada ne var? Masa var. Masa derken içinde U sesi var mı? Hayır öğretmenim, yok. Ne yapıyoruz? İşaretlemiyoruz. Geldik buraya. Ne var? Kuzu var. Ne varmış? Kuzu. Kuzu derken U sesini kullanıyor muyuz? Tabii ki kullanıyoruz. İşaretledik. Biraz aşağı geliyorum. Diğer görsellerime. Ne var burada? Bir uçak var. Uçak var. Uçak derken içinde U sesi var mı? Var. Burada ne var? Saat. Saat derken içerisinde U sesi var mı? Hayır öğretmenim. Burada ne var? Uçurtma. Yani U sesi var. Geldim bir sonrakine. Ne var burada? Burada kahvelerin yapıldığı cezve var. Yani U sesi içerisinde yok. Neymiş? Cezve. İçinde U sesi var mı? Yok. Geldim yan tarafa. Bu ne? Muz. Muz derken içerisinde U sesi var mı? Var. İşaretle. Burada ne var? Sabun. Neymiş? Sabun. Sabun. Yani U sesi içinde var. Çocuklarım içinde U sesi var mı yok mu? Böylece görmüş olduk. Sayfaya da genel olarak bakabilirsiniz. Evet. Geldim ikinci sayfamıza, U sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim güzel çocuklarım. Şimdi öncelikle U sesinin birkaç gösterimini kendiniz görün. U sesi böyle yazılıyor, böyle yazılıyor, böyle yazılıyor. Ama işin sonunda bizim ihtiyacımız olan şey tabii ki böyle yazılması. U sesinin yazılışını inceleyelim. Noktalı üzerinden geçerek baştan yazalım. Bakın çocuklar, U sesini yazmak için kırmızıyı alayım. Sadece bir hamlede, bakın herkes izlesin. Bir, bakın bir hamlede. Yukarı çıktık. Geri aynı şekilde aşağı iniyoruz. Bakın bir daha yapıyorum. Kalınlaştırayım hatta yazımı. Büyütelim. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Dinle. Bir, iki yok bu arada çocuklar. Bakın bir yaptım. Kaldırmadan geri aşağı indirdim. Bu kadar. Ne kadar basit? Bu kadar basit. Devam ediyorum. Şimdi çizgiler üzerinden geçerek yapalım. Küçük U sesinin yazımı için bakın görüyorsunuz çocuklarım burada. Bu beyaz kısım, burası sarı kısım. Biz sadece ve sadece küçük U sesi için sarı kısmı kullanacağız. Hadi başlayalım. Bir hamlede yazıp bitirelim. Bir, aşağı in.
Bir. Aşağı in. Evet. U sesin böyle yazıldığını gördük. Şimdi boş e, sayfada yazalım. Bakın çocuklarım, U sesini buradan yazmaya başlatalım. Noktayı görüyorsunuz değil mi? Şuradaki nokta görünüyor. Evet, başlayalım. Bir. Aşağı in. Bir. Aşağı in. Bir. Aşağı in. Evet, U sesi nasıl yazılıyor? Böyle yazılıyor, yazılıyor çocuklarım. Ne yapacağız? Şimdi parmağımızla havada yazacağız. Hadi. Bir. Aşağı in. Bir. Aşağı in. Evet, U sesini yazdık. Bu küçük U sesiydi. Sırada büyük U sesi var. Şimdi çocuklarım görüyorsunuz, büyük U sesi aslında hiç farklı değil. Hatta belki daha bile kolaydır. Hadi başlayalım yazmaya. Bakın. Bir. Aynı şekilde yazılıyor. Bir. Aşağı in. Bu kadar. Geldim. Burada yazacağız. Bu sefer ne yapacağız? Şimdi büyük U sesi için iki tane kutucuğu da kullanacağız. Yani sarı ve beyaz kısmı görüyorsunuz. Burası beyaz kısmı, burası sarı kısmı. Bu ikisini ne yapıyoruz? Kullanıyoruz çocuklarım. Şimdi başlayalım yazmaya. Bakın. Bir. Aşağı in. Bir. Aşağı in. Bir. Aşağı in. Bir. Aşağı in. Bu kadar. Ne kadar basit. Bu kadar basit çocuklarım. Şimdi devam ediyoruz. Geldik hecelere. Şimdi çocuklarım artık yavaş yavaş harfler çoğaldığına göre heceleri yazmaya başlayabiliriz. Daha hızlı gidebiliriz. Bakın çocuklar. Burada ne yazıyor? U. Burada ne yazıyor? N. Birleştir. Un. Un. Bir. Aşağı. Bir. İki. Şimdi geldim buraya. Hatta burayı bir de tekrarlayalım. Un. Un. Maviyle yazmak istiyorum. Un. Un. Hadi buraya bakalım. Ne yazıyor? Uk. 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 Hadi. Bir. Aşağı in. Hadi K harfini yazalım şimdi. Bir. İki. Ne yazıyor? Uk. Uk. Neymiş? Uk. Şimdi çocuklarım geldik diğer hecelerimize. Bakın ne var? U. Görüyoruz burayı. Bakın.
Hatta büyüteyim yazımı da. U, U, Ut. Hadi yazalım. Yazıyorum. Bir, aşağı in. Şimdi T sesini yaz. Bir, iki. Ne yazıyor? Ut, ut, ut. Şimdi geldim buraya. Ne yazıyor? N, U, N, U, Nu. Neymiş? Nu. Hadi yazalım. Önce N sesini yazacağız. Bir, iki, bir. Aşağı in. Ne yazıyor? N, U, Nu. Şimdi geldim. Yeni hecelerime devam ediyorum. Hadi bakalım. Çocuklar bu eksik çıkmış. Hemen düzelteyim. Bu L harfi için. Hatta rengimi düzeltip yazayım. Evet. Ne yazıyor? U, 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 Ul. Hadi yazalım. Bir, aşağı in. Bir. Bakın iki hamlede bitirdim toplamda. U, U, Ul. Şimdi geldim diğer heceme. T, U, T, U, T, U, Tu, Tu. Hadi yazalım. Bir, iki, bir, aşağı in. Bir, iki, bir, iki. Tu, tu. Bu hecemizi de öğrendik. Yavaştan artık kelimelere geçeceğiz. Hadi bakalım görelim. Bakın çocuklarım burada ne yazıyor? Az öncekiyle aynı hata yapmışız. Özür dilerim. Burası L. Bakın L, U, L, U, Lu. Hadi yazalım. L, U, Lu. Şimdi aşağı geliyorum. Bu ne? K, U, K, U, Ku. Hemen hızlıca yazalım. Bir, iki, bir, aşağı in. K, U, K, U, Ku. Neymiş? Ku. Geldik buraya. İlk kelimemizi artık görüyoruz. Bakın. O, ku. O, ku. Oku. Hadi yazalım. Bir. O, K, U. Oku. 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 Neymiş? Oku. Şimdi çocuklarım buradan devam ediyoruz. Bakın ne diyor. Kutla. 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 Hadi yazalım buraya. Ku T La. Bir, iki. Hadi okuyalım. Kutla. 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 Devam ediyorum. Geldim yeni kelimeme. Koku. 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 Neymiş? Koku. Hadi yazalım. Bakın. Bir, iki, bir. Bu neymiş? Ko. Ku. Koku. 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 Devam edelim çocuklarım. Geldik yeni kelimemize. Utku. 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 Hadi yazalım. U T Ku. Neymiş? Utku. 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 Hadi devam edelim. Geldik bu hecemize. Galiba bunu yazdık. Bakayım. Evet, bunu yazdık, özür dilerim. Evet, bu güzel etkinliğe geldik. Aa, burada ne var? Burada bir uğur böceği var. Ne varmış? Uğur böceği. Şimdi güzel çocuklarım ne yapıyoruz? Bakın göstereceğim parmakla. Şu arada, bakın şurada, şurada, şu aralarda ne var? Boşluklar var. Bu boşluklara U sesini yazacağız. Hemen ardından ne yapacağız? Tabii ki okumalarını yapacağız. Hadi başlayalım. Kırmızı ile yazmak istiyorum. Biraz yakınlaştıralım. Bakın yazıyorum. U sesini önce yazalım, sonra okuyalım. Bir, aşağı in. O, bakın oluk. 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 Neymiş? Oluk. Hadi aşağı gelin, buraya bakalım. Bakın U sesini önce yazalım. Bir, aşağı in. Koku, koku, koku. Neymiş? Koku. Geldim diğer kelimeme. Hadi önce U sesini yazalım.
Bir aşağı in. Kulak, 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 kulak. Neymiş? Kulak. Geldim aşağıya. Oo, burada iki tane harf eksik. Demek ki ikisi de U. Hadi yazalım. Bir aşağı in. Bir aşağı in. Hadi yazalım. Nutuk. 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 Hadi yazalım. Yenisine geldik. U sesini şuraya yazalım. Biraz ortalayayım. Evet. U bir. Yukarıdan aşağı in. U, U'yu da yazdık. Gel okuyalım. Konut. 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 Neymiş? Konut. Hadi devam edelim. Çok güzel bir etkinlikti aslında. Bakın burada ne var? Burada uçağım var. Uğur böceğim var ve U sesim var. Çocuklarım, yeni etkinliğimize geldik. Gördüğümüz görselleri, burada gördüğümüz görselleri burada yazacağız. Burada ne görüyoruz? Bu görselde ben kukla görüyorum. Ne görmüşüm? Kukla. Hadi yazalım. Bakın yazıyorum. Bir, iki, bir, aşağı in. Ku, K sesi kaldı. Kuk, kuk, la. Şimdi la yazacağım. Bir. Şimdi sıra A sesinde. Bir, iki. Hadi okuyalım. Kukla, kukla, kukla. Hadi aşağı gelelim. Bu görselde ne görüyoruz? Bu görselde ses var. Demek ki duyan bir şey var. Demek ki bu bir kulak. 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 Hadi kulak yazalım. Bakın çocuklarım. Bir, iki. Ku, L, A, K, K. Kulak. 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 Neymiş? Kulak. Hadi geldik yeni görselimize. Ben burada bir okul görüyorum. Ne görüyorum? Okul. Hadi yazalım. O, K, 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 K. Ok, U, oku, okul. Okul yazdık. Ne yazdık? Okul. Okul. Geldim yeni görselime. Burada ne görüyorum? Burada bir kutu, kutu, yani bir kutu görüyorum. Hemen yazalım.
Bir, iki. Ku, tu. Hadi okuyalım. Kutu, kutu, kutu. Neymiş? Kutu. Evet çocuklarım, bunu da yaptık. Sıra cümlelere geldi. Önce okuyacağız, sonra yazacağız. En sondakini de size ödev vereceğim. Siz yapacaksınız. Hadi başlayalım. Bakın okuyun. Nine, unu, ele. Nine, unu, ele. Nine, unu, ele. Hadi yazalım. Ama önce şunları bir sileyim, temizleyeyim. Değil mi çocuklarım? Bunu kırmızıyla yazmak istiyorum. Aynısını yazalım hadi. Bir, iki, üç. Ni, bir, iki. Nine, nine, unu, unu, e, l, e. Nine, unu, ele. Hadi okuyalım. Nine, unu, ele. Neymiş? Nine, unu, ele. Hadi geldik, geldik yenisine geldik. Hadi okuyalım. Una, nane, ekle. Una, nane, ekle. Hadi okuyalım. Yazalım. Bir, aşağı in. Un, a, una, na, ne, ekle, ekle. Noktayı da koyduk. Una, nane, ekle. Una, nane, ekle. Geldik son. Benim için son, sizin için değil bu arada. Siz yenisini yazacaksınız. Tane, tane, oku. Tane, tane, oku. Neymiş? Tane, tane, oku. Hemen yazalım. Bir, ta, ne, tane, ta, ne, oku.
Tane tane oku. Tane tane oku. Neymiş? Tane tane oku. Şimdi çocuklarım bunu ben sizin için okuyacağım ama önce siz okuyun. Sonra da siz yazın. Çünkü bunu ben yazmayacağım. Bu sizin ödeviniz. En sonunda bunu yazın ve deyin ki anne baba ben bunu yaptım. Ben bunu çizdim. Salih öğretmen ödev verdi ve ben de yaptım. Bakar mısın deyin. Gerekirse videoyu da ona gösterin. Hadi bakalım. Ne yazıyor? Ela onu anla. Ela onu anla. Ela onu anla. Evet çocuklarım, bunu da yazacaksanız ödevinizi bitireceksiniz. Sizi çok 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 seviyorum. İyi günler diliyorum. Videoyu beğenir ve abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler.